E, demokrasi halkın kendi kendini yönetebilmesi esasına dayanan bir yönetim şekliydi. Hatırlarsanız. Ve demokrasinin temel ilkeleri vardı arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi milli egemenlikti. Yani demokraside halk kendi kendisini yönetir. Peki nasıl yönetir arkadaşlar halk kendisini? Katılım yoluyla yönetir. Katılım da önemli ilkelerden birisi. E, milli egemenlik nedir? Milli egemenlik önemli bir kavram. Lütfen bunu e, unutmayın. sekizinci sınıfta da çok işinize yarayacak. Yönetme yetkisinin millete verilmesi demektir. Peki millet yönetme yetkisini nasıl kullanır? Öyle. Millet yönetme yetkisini demokrasilerde seçimle kullanır arkadaşlar. Demokrasinin açılımını biliyor musunuz? Eski Yunanistan'da ortaya çıkmış ve demokrasi kelimesi Yunanca bir kelime, Latince yani. Açılımı demos kratos arkadaşlar. Demos kısaca halk demek.
Kratos yönetim.
Kratos ne demek olabilir? Demos halk demek, kratos da egemenlik demektir. Halk egemenliği,
Yani milli egemenlik.
aynen, yani milli egemenliğin adı de, demos kratos, yani demokrasi, egem yazıyorum şöyle kısaca. Demos kratos Latinceden gelmiş bizim dilimize de. Özgürlük yine e, Demos Kratos'un önemli ilkelerinden birisi. Tabii anayasal ve yasal sınırlar içerisinde kalmak şartıyla arkadaşlar ve başkalarının özgürlüğünü engellemeden, burası önemli. İnsanlar demokrasilerde istediklerini düşünebilirler, istediklerine inanabilirler, e, istediklerine oy verebilirler. Çoğulculuk ne demekti? Hatırlayan var mı? Ekranda yazıyor zaten ama. E, çoğulculuk, demokrasilerde farklı görüşlerin olması, farklı anlayışların, farklı inanışların olması ve herkesin buna saygı göstermesi demektir arkadaşlar. Farklı fikirler de yönetime yansımalıdır. Sadece seçilen tarafın görüşü değil. Herkesin, her inanışın, her anlayışın, her görüşün yönetimde temsil edilmesine de çoğulculuk deniliyor. Çoğunluk da arkadaşlar en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi yönetmesidir. Egemenliği eline alması demek, yönetimi eline alması demektir. Eşitliği adından anlayabilirsiniz. Demokrasilerde tüm vatandaşlar kanun önünde aynı haklara sahiptir. Herkesin oyu birbirine eşittir, değil mi? Burası önemli. Yani benim oyumla işte bir sanatçının oyu birbirine eşittir. Bir doktorun oyuyla bir işçinin oyu birbirine eşittir. Bir tanesinin oyu daha iyi diyemeyiz ya da iki oy yerine geçer diyebilir miyiz?
Hayır tabii ki.
Hayır diyemeyiz.
Arkadaşlar katılım e, aslında seçim yoluyla gerçekleşir. Halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi gerektiğinde değiştirebilmesidir. Demokratik yönetimlerde bir de temel olarak insan haklarına saygı çok çok esastır. Bizim de anayasamızda yer alıyor zaten. Türkiye Cumhuriyeti e, insan haklarına saygılı bir devlettir diye yer almaktadır. Peki bizim demokrasiye geçişimiz çok kolay olmamış. E, bundan sekizinci sınıfta aslında temel olarak göreceğiz arkadaşlar. yedide de biraz bakacağız. Demokrasiye geçişimiz nasıl oldu? Osmanlı'da neler oldu? Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde ne gibi haklar verildi? Nasıl bir geçiş sağlandı? Milli egemenlik bizim için temelde çok önemli. Çünkü çok zor kazanılmış bir e, durum. Buna dikkat edebilirsiniz. Evet, monarşi arkadaşlar. Mono ne demekti? Tek demekti. Buradan Latinceden, yine bunların çoğu Latinceden geliyor dilimize. Oradan çıkarımda bulunabilirsiniz. Monarşi yönetme yetkisinin tek kişinin elinde bulunduğu yönetim şekline denir. Biz buna kısaca krallık diyebiliriz, padişahlık diyebiliriz. Burada yöneticinin emirleri kanun sayılır arkadaşlar ve yönetici hiçbir şekilde yargılama, yargılanamaz. Yasama, yürütmeyi, yargıyı gördük biz. Ee, yani o zaman monarşilerde yasama, yürütme ve yargı yetkilerin hepsi bir kişinin elinde. Mesela padişah Osmanlı Devleti'nde padişah ne yapıyordu? Hem yasa çıkartıyordu, hem yasanın yürütme işlemlerini yapıyordu, hem de yasaya uymayanları kendisi yargılıyordu arkadaşlar. Osmanlı Devleti bir monarşik bir devlettir. Geçmişte aslında birçok devlet monarşi ile yönetiliyordu arkadaşlar. Demokrasinin ortaya çıkmasıyla birlikte e, Cumhuriyete ya da meşrutiyete dönüş yapıldı. Oligarşi de yine monarşiye benzer bir yönetim e, şey, biçimi. Yönetme yetkisinin bir grubun ya da küçük bir azınlığın, bir zümrenin elinde, bir sınıfın, böyle de gelebilir karşınıza, zümre, grup, sınıf, yönetme yetkisinin bir sınıfın ya da bir zümrenin ya da bir grubun elinde bulunmasıdır. Bu genelde arkadaşlar Avrupa devletlerinde eskiden, yani Cumhuriyet'ten önce genel olarak oligarşiyle yönetiliyordu. Yönetme yetkisi bir grubun elindeydi. O grup kim aslında? Soylu sınıfı, soylular, asiller. Yani biraz daha zengin olan, E, soylu ailelerin elinde bulunuyordu yönetme yetkisi. Yani soruda bir sınıf, grup, zümre görürseniz oligarşiye gidebilirsiniz. Yönetme yetkisi küçük bir grubun elindedir. Ee, ve yöneticiler arkadaşlar, ülke yönetiminde görev alan kişiler o soylu e, zümre tarafından atanır. Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar devam edelim. E, teokrasi deyince aklımıza din gelecek arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, dini kuralların devlet yönetiminde etkili olduğu yönetim şeklidir. Yasama, yürütme, yargı güçleri dini kurallara bağlı kalmak zorundadır kesinlikle. E, monarşik devletler teokratik olabilirler. Mesela Osmanlı Devleti hep monar hem monarşik bir devletti hem de teokratik bir devletti. Yani dini kurallar da devlet yönetiminde etkiliydi. Kralın oluşturduğu kurallar dinden geliyordu. Yani bir kural çıkartacakları zaman mesela Osmanlı Devleti'nde dine uygun mu değil mi diye bakarlardı mutlaka. Dine uygun değilse o kural, o kanun kabul edilmezdi. Bir dahaki dersimizde tekrar bunları konuşacağız. altıncı üniteden devam edeceğiz arkadaşlar. altıncı ünite tekrarımız bittiğinde yedinci üniteye geçiş yapacağız.